Menim milletim Qırım! Yazan Abilkerim Velila. Qırım menim Vetanımsıñ, Qırım menim milletim! Qırım menim ayatımsıñ, Qırım menim devletim! Vetan, saña men bağlandım, Asla senden ayrılmam. Vetan, sençün çoq yalvardım, Endi ise yalvarmam. Bir deñiziñ seniñ Qara, Azaq deñiz digeri. Avdet oldum Vetanıma, Yol aramam men keri. Bir tarafıñ yüksek taplar, Digeride tüzenlik. Bir tarafıñ bağça-bağlar, O misilsiz güzellik! Qırım, seni bek süyemen, İç de senden vazgeçmem. Seni daim qorçalarım, Kelmeşek de men bermem! Seniñ içün devam ete Milletimiñ küreşi. Qısmet olsa dogar elbet Serbest Qırım küneşi! 2004 s.